Efendim merhaba. Sizle bugün paylaşacağım konu insan olan herkesin utanması gereken bir konu ve gerçekten kadın vahşeti, hayvanlara karşı uygulanan vahşet, bu konuyu anlatmaktan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ben utanç duyuyorum. Yıl 2020 Temmuz ayı ve bizim konuştuğumuz konulara bakar mısınız? Bu konularda özellikle bu kadınlara uygulanan vahşet konusunda Türkiye Afganistan'ın düzeyine düştü. Bu ülkeyi bu hale düşürmeye hiç kimsenin hakkı yok. Diyeceksiniz ki bu kadın cinayetleri efendim nereden kaynaklanıyor? Ya ülkemizin içinde bulunduğu siyasal iklimden, siyasal ortamdan kaynaklanıyor. Yani bunun anlamı şu değil efendim, dikkat edin bak, siyasal iktidardan demiyorum, siyasal iklimden kaynaklanıyor. Yaratılmış olan işte bu iklimden. Sadece bu yıl verilen rapora göre bu yıl 146 kadın hayatını kaybetti. Şu programı siz dinlerken kim bilir kaç kadın cinayeti daha işlenmiş olacak. Bunun önüne niye geçilemiyor? Ne oluyor? Neden? Peki bu kadın cinayetleri durdurulamazken, hayvanlara karşı uygulanan bu vahşet durdurulamazken, çok önemli bir sözleşme olan bu kadın hakları konusundaki korumacılık hususunda İstanbul Sözleşmesi dediğimiz sözleşmedir ki 2011 yılında imzalandı. Şimdi oradan bazı ne olduğunu, ana başlıklarını anlatacağım. Çünkü bugün bir gazetede okudum. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili efendim bir araştırma yapılmış. Sorulardan soruluyor İstanbul Sözleşmesi nedir biliyor musunuz diye.
Bilmiyorum.
Efendim bir %9, bak tam %9 şunu söylüyor. Efendim İstanbul Sözleşmesi İstanbul Boğazlarına aykırı olan bir sözleşmedir. Düşünebiliyor musunuz? Bak bilgisizliğe, cehalete bak ama ben İstanbul Sözleşmesi'ne karşıyım diye ayaklara kalkılıyor. Peki bu şimdi İstanbul Sözleşmesi nedir, ne değildir? İstanbul Sözleşmesi'ne kimler tepki duyuyor ve bu tepkinin sebepleri nedir diye bakalım. Efendim İstanbul Sözleşmesi 11 Mayıs 2011'de imzalandı, adı üstünde İstanbul olduğuna göre tahmin edilir ki nerede imzalandı? İstanbul'da imzalandı. Çok önemli bir sözleşmedir. Türkiye bununla onur gurur duymalıdır. O ilk imzalandığında onur gurur duydu Türkiye bununla. Zaten Türkiye bu sözleşmeyi evet 2011 yılında İstanbul'da bu toplantıda imzaya açıldı. Ancak parlamentodan bizim bunun çıkışı, işte yasalaşması, yürürlüğe girmesi 1 Ağustos 2014 tarihidir. Türkiye'nin devlet politikası olarak bunu uygulama kararı verdiğinde, bak dikkat edin şimdi. 2011'de sözleşmeyi kim imzaladı?
Adalet ve Kalkınma Partisi bu iktidar. 2011'de başbakan kim? Recep Tayyip Erdoğan. Peki bu sözleşmede kimin imzası var diyorsanız bak daha sonraki süreçte Mevlüt Çavuşoğlu'nu da göreceğiz biz buradaki imzada. Başka AKP'nin kadın milletvekilleri çok doğru ama Fatma Şahin hanımefendi dahil olmak üzere şimdi bazı isimler size sunacağım. Efendim dahil olmak üzere bunun mecliste bu savunuldu. Mesela şimdi AKP Volkan Bozkır şu anda nerede diyorsanız efendim biliyorsunuz Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurulu Başkanı seçildi. Evet, o zaman Dışişleri Komisyonu'ndaydı ve oy birliğiyle. Cemil Çiçek Beyefendi şimdi Cumhurbaşkanı'nın yanında danışman. O zaman neredeydi Cemil Çiçek? Meclis Başkanı'ydı. Bu getirilen yasayı en acil biçimde geçireceğim meclisten deyip evet en hızlı biçimde geçirdi. Bütün bunlar da doğru. Peki ne oldu şimdi bugün? Niçin aynı AKP bir takım unsurlarıyla efendim biz bunu iptal edeceğiz, biz bunu kaldıralım diyorlar. Şimdi sebebini söyleyeceğim. Sözleşmenin amacı ne? Çok özetle ifade edeyim efendim. Kadınları her türlü şiddete karşı, baskıya karşı, ayrımcılığa karşı hem önlem almak hem korumak bunları ve bunu ortadan kaldırmak. Başka, kadınlarla erkekler arasında eşitliği sağlamak, bunu yaygınlaştırmak. Başka, kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin tüm mağdurlarının korunması ve bunlara yardım edilmesi, kapsamlı bir çerçevede bu ele alınacak ve kadınlar burada korunacak. Başka, kadına karşı ve aile içi şiddeti ortadan kaldırmak için gerekli olan her türlü önlem, yasal önlem dahil olmak üzere anlama. Bunu hayata geçirmek. Peki şimdi bunun yükümlülüklerine karşı da imzacı devletlere bu bir yükümlülük getiriyor mu diyorsanız, tabii ki yükümlülük getiriyor. Siz bunun altına imza atıyorsanız evet, evet. Bunun yükümlülüklerini getireceksiniz. Özellikle işte kadın, erkekler ve gençler konusunda ciddi biçimde buradaki eğitimler işte verilecek, neyse toplumsal gerekler yerine getirilecek, töreydi gibi, örftü, kültürdü. Buradan kaynaklanan, kökleşmiş, kökten hale gelmiş bu yanlışlıklar anlatılacak. Bunların toplumdan kazınması için gerekli olan her ne yapılacaksa yapılacak. Kadınların güçlendirilmesi için, kadın derneklerinin, işte vakıfların bunların güçlendirilmesi için ne gerekirse yapılacak. Sözleşmeye kaç ülke üye, kaç ülke imza attı diyorsanız 47 ülke imzaladı. 34 devlet ve Avrupa Birliği tarafından da bu onaylandı.
Ülkeler bunu taahhüt altına aldılar da nasıl uygulanıyor diyorsanız efendim bağımsız bir takım gözlemciler var. Bunlar uyguluyor. Peki buradaki bu imza için sevgili arkadaşlar bu sözleşmenin yapıldığı efendim bu kurum ne? Tabi bu bakın 1949 yılında kurulmuş olan bir Avrupa Konseyi var. Türkiye'de bunun o dönem kurucularından birisi, bak dikkat edin, daha 1949'da Türkiye burada. Daha 1949'da. Ve aynı zamanda da biliyorsunuz işte bizim cumhuriyetimiz kadına İsviçre'den de Amerika Birleşik Devletleri'nden de daha önce seçme seçilme hakkını vermiş olan bir cumhuriyet. Doğru. Bak bütün bunların hepsi doğru sevgili arkadaşlar. Tekrar söylüyorum bak 2011 yılında bu imzalandı. Buradaki işte bir araya gelen bu kongrede, toplantıda bu sözleşme imza atıldı. 2012'de Bakanlar Kurulu imzasından çıktı. Meclise getirildi. 2014'te meclisten çıktı. Bugün gelinen noktalara lütfen bir bakar mısınız Allah'ınız aşkına? Bugün ne oluyor? Peki İstanbul Sözleşmesi şu an neden tartışılıyor? Bu çok önemliyken ki düşünün bak İstanbul Sözleşmesi'ne Tayyip Bey'in eşi Emine Hanımefendi de dahil olmak üzere ki bulundukları kadın derneklerinde bunu son derece şiddetli biçimde savundular. Bugün de bence bunu en şiddetli savunması gereken Emine Erdoğan hanımefendi. Eğer o arkasına düşerse zaten bu sözleşmenin ortadan kaldırma girişimleri, bu saçmalık ortadan kalkacak. Peki ne diyor şimdi? Bu sözleşmeyi o zaman imzalayan AKP bugün efendim bu sözleşmenin imzalanmasının bir hata olduğunu söylüyor. Diyor ki efendim bunlar eşcinselliği koruyor. Bunlar efendim aile hayatını zedeliyor, aile hayatını darmadağınık ediyor. Ya Allah'ınız aşkına böyle bir zırvalık, böyle bir saçmalık yok. Açın o 81 maddeyi bir okuyun. Cahillik etmeyin. Açın o 81 maddeyi bir okuyun. Öyle ezbere konuşmayın. Peki kime bütün bunlar, kime mağlup olunuyor? Söyleyeyim, bir takım saçma sapan cemaatlere, tarikatlara. Bu bize neyi gösteriyor? Bu bize şunu gösteriyor. Önümüzde bir seçim var. Bu seçim için işte AKP ben elinde güçlü bu muhafazakar milliyetçi kesimi de ben nasıl konsolide ederim? Ben oyları nasıl geri çevirebilirim? Bu oylarım benim şiddetle düşüyor. Bunları nasıl tutabilirim diye bence taktik geliştiriyor. Bence. Umarım ki böyle değildir. Ama Yani bu öne sürdükleri madde, nedenler saçma sapan nedenler sevgili arkadaşlar. Saçma sapan nedenler. Onun için tekrar söylüyorum, işte AKP'den pek çok sağ unsur koptu, işte yeni partiler de kuruluyor, kaydı oraya gitti. Meral Akşener hanımefendiye teşekkür etmek gerekiyor. Şiddetle savunuyor. Tabii ki bir kadın olarak savunmaz olur mu? Şiddetle savunuyor. Efendim bakın bu yalnızca böyle kadınları öldürmek, kadınlara vahşet, bunların hayatlarına son vermek şeklinde de değil. Kadınları sosyal yaşam alanındaki etkinlikleri nedeniyle de taciz etmek, bunlar üzerine de baskı uygulamak da bir vahşettir. Bir örnek vereceğim efendim. İstanbul'da bu İKSV var ya, bir kültür vakfı. Bunun düzenlediği bir 27. İstanbul bir caz festivali vardı. Genç cazcılar kategorisinde bu ülkenin aslında onur gurur duyması gereken, iftihar etmesi gereken bir kızı Büşra Kayıkçı adında bir hanımefendi de katıldı. Fakat kız türbanlı. Efendim bu kızın bu başörtüsü, başına bağladığı örtü nedeniyle kızın yemediği hakaret kalmadı. Ya böyle bir zırvalık, böyle bir saçmalık olabilir mi? Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan 100. yılına geliyorsunuz. Ya ne oldu da bilimden, kültürden, sanattan bu denli koptu, kopmaya başladı. Arkadaşlar bu yol karanlık bak. Bu yol Afganistan olmaktır. Bu yol İslam, bunlara karşı çıkmak İslamiyetle falan ilgili değil. Siz bunlara karşı çıktığınız zaman bakın söyleyeyim, El-Kaide'nin, IŞİD'in, Taliban'ın yarattığı İslam'ın tuzağına düşmüş olacaksınız. Sizin düştüğünüz tuzak bu tuzak. Eğer biz ülkemizi bir Afganistan yapmak, bir Pakistan yapmak istiyorsak, biz ülkemizi IŞİD'leştirmek istiyorsak, arkadaşlar biz ülkemizi radikal İslamcı bir ülke yapmak istiyorsak, biz bu çok eleştirdiğimiz ülkemizi İranlaştırmak istiyorsak, temel talebimiz buysa bakın bu yol karanlık bir yol. Bu zırvalıktan, bu saçmalıktan, bu dinin ticaretleştirilmesinden, dini pazara çıkarıp satmaktan, bu ahlaksızlıktan vazgeçin. Bundan vazgeçin. Bunu korumak en başta bu ülkenin Cumhur Reisi Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye düşüyor. Bunu korumak, bunu engellemek, bunu önlemek. Bakın bu kızımızla ilgili dendik. Özellikle de bak bu kendilerini İslamcı diyen çevrelerden geldi tepkinin büyük kısmı. Ne demişler? Ya o başındakini çıkart yahut da ona yakışır bir hayat sür. Başörtülü bir genç kadının caz festivalinde ne işi var? Ya bunlar son derece yakışıksız. Bunlar son derece utanmazca, bunlar son derece akılsızca yapılan eleştiriler.
Böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Şimdi bu Pınar Gültekin, bu kızımızı öldüren, efendim yine bu kızımız gibi Simge kızımız son günlerde bu kızımız oldu. Efendim ve bunun gibi tekrar altını çizerek söylüyorum. Yalnızca bu yıl katledilen 146 kadınımız. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun bir raporu var ki bütün medyada yayınlandı bu. Son 18 yılda en az 15.557 kadının yaşam hakkı ihlal edildi deniyor. Bakın ve bu cinsiyet eşit 2020 küresel cinsiyet eşitsizliği ki Dünya Ekonomik Forumu'na sunuldu bu. Burada Türkiye 153 ülke arasında 130. sırada yer alıyor. Bundan hepimizin utanmamız gerekiyor. Hepimizin utanç duymamız gerekiyor. Burada mı yer almamız gerekiyor? Bu mudur yani? İnanç bu mudur? Sizin tanımlamış olduğunuz İslamiyet'e göre kadınlara davranış biçiminiz bu mudur Allah'ınız aşkına? Yakışır mı böyle saçma sapan bir şey? Canı cehenneme Afganistan'dakiler nasıl uygulamış? Canı cehenneme Orta Doğu'daki Arap ülkelerinde, Suudi Arabistan'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Kuveyt'i, Katar'ı, Yemen'i, buralarda Mısır'ı, buralarda böyle uygulanıyormuş. Araplaşmak zorunda mıyız biz? Araplaşmak zorunda mıyız biz? Şimdi buradan şu hayvanlara karşı uygulanan vahşete geçeyim. Çünkü aynı şey, bak ikisi de can alıyor. İkisi de can alıyor. Ya hayvanlar bize emanet. Bakın bir adamın birisi, yani insan demiyorum yani diyemem ki zaten ona. Adı Volkan Uzun'muş. Bir köpeğe tecavüz etti. Köpek öldü. Efendim gözaltına alındı, serbest bırakıldı. Sonra sosyal medya ayaklara kalktı. Şimdi benim asistanım Yaşınay Hanım'ın söylediğine göre yeniden gözaltına alınmış ama adam tutuklandı, tutuklanmadı bilmiyoruz. Akil Gençler Platformu'nun başkanı mıymış, üyesi miymiş, ne zıkkımmış onu da bilmiyorum. Yani siyasi görüşleri önemli değil ki insanların. Böyle fakat bak ne oluyor? Hayvana tecavüz, başka birisi efendim bir köpeği işte bıçakla hayvanı delik deşik ediyor. Gözaltına alınıyor, bırakılıyor. Geliyor aynı hayvanı yeniden öldürüyor. Bak yeniden öldürüyor, öldürüyor. Bunun aynısı nedir? Bunun aynısı kadınlarımız için geçerli. Bak bir şey söyleyeyim size. Gazete haberi nereden? Cumhuriyet'ten. Sevtap Şahin 2019'da Özcan Şahin ile evlendi. O kadar şiddet gördü ki 2 ay sonra annesine sığındı. Dikkat buyurun. 60 kez şikayette bulundu. Uzaklaştırma kararı aldı. Kocasının annesi oğlum gelinimi öldürmeye gitti diye ihbar etti. Sonuç değişmedi.
Bak bu kızcağız 60 kez şikayet ediyor ya. Bu katil insanlıktan çıkmış bu canavarın annesi diyor ki telefon açıyor. Oğlum diyor gelinimi öldürmeye gidiyor. Adam geliyor bak kapıyı mapıyı açıyor. Olayın ayrıntılarını bir okuyun. Vahşeti görecek. Polis geliyor bak polis geliyor. Kızın annesi diyor ki kapıyı kırın girin, polis giremem diyor. İşte savcı bilmem ne gelecek. Karakol bu vahşetin işlendiği eve 2 dakika uzaklıkta, polis 20 dakikada geliyor. Yani popolarını yerinden kaldırıp o polis beyler gelmek zahmetinde bulunmuyor. Niye söyleyeyim ben size? Çünkü o polisin de içinde vahşet var. Onun da var içinde vahşet. Olmasa böyle davranır mı hiç? Geliyor kapının dışında bekliyor. Bir de soruyor iyi misiniz diye. Ya kadını orada adam boğazlıyor, boğazlıyor. Feryat sokağa yayılıyor. Polisler kapının dışında bekliyor. Sonra kapıyı mapıyı kıramıyorlar falan. Zaten öyle bir rezillikler oluyor. O oluyor, bu oluyor. Şimdi düşününüz Allah'ınıza dininize. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Herkesin gözünün önünde. Bakın geçen sefer söyledim, bir daha söylüyorum. Kadına şiddet uygulayan erkeklerin eminim ki %99,999'unun cinsel problemi var. Yetersiz bu adamlar. Yetersiz. Onu bastırmak için bunu uyguluyor. Ya köpeğe tecavüz ediyor ya. Artık neyi konuşacağız? İneğe tecavüz ediyor ya. Neyi konuşacağız ki biz? Sonra bak başka feci bir şey söyleyeyim. İlk cinsel deneyimini ahırda hayvanlarla yapanlar daha sonra Türkiye'de medyanın başına geliyor, üniversitede profesör oluyor, siyasete atılıyor. Yüzlerce örnek, bilmediğimiz yüzlerce örnek var ya. Ve bunlar hayatımızın içinde bizim. Ve bunlar bizim hayatımızla ilgili kararlar veriyorlar. Ondan sonra diyoruz ki efendim bu ülkeye bize ne oldu? Ne oldu var mı işte bak bize ne oldu ortada. İnsanlığınızı kaybederseniz ülkenizi kaybedersiniz. Tekrar söylüyorum. Türkiye'yi Afganistan mı yapmak istiyorsunuz? Türkiye'yi bu geri kalmış Orta Doğu'daki Arap ülkeleri gibi mi yapmak istiyorsunuz? Türkiye'yi Pakistanlaştırmak mı istiyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ve bütün bunların büyük kısmında, özellikle bu İstanbul Sözleşmesi meselesinde büyük kısmında ortaya işte çıkarken biz bunu iptal edelim derken bir dini meseleleri ortaya getiriyorlar. İki demin söyledim, yok eşcinselliği koruyormuş, övüyormuş, yok işte bilmem aileyi parçalıyor. Ya yok böyle bir şey, ne olur. Oturun o 81 maddeyi okuyun. Geçen videoda söylemiştim. Çünkü medyaya açıklama yapmıştı Numan Kurtulmuş beyefendi. Çok eski tanıdığımda söyledim size. Ta üniversitede birlikte hocalık yaptık. Kendisine esef ediyorum. Kendisine teessüf ediyorum. Keşke o yapmasaydı. Bari o yapmasaydı. Bari toplumun önüne o çıkmasaydı.
Düşünebiliyor musunuz? Önünde profesör doktor yazıyor. Ha diyeceksiniz ki TTK'nın yani Türk Tarih Kurumu'nun başındakinin de önünde profesör doktor yazıyordu. Ne oldu diyeceksiniz. Ne söyledi işte sonunda? İşte istifade etmedi, aslında görevden aldılar, bakmayın siz. Yani neyi konuşayım ki Allah'ınız aşkına? Neyi konuşayım ki? Liyakatsızlık, niteliksizliğin yanı sıra bir de vicdansızlık, acımasızlık da eklendi. Bakın bu konuda böyle bir program hazırlamak, böyle bir konuda konuşuyor olmuş olmaktan dolayı duyduğum acıyı, ıstırabı size anlatamam ya. Sanıyorum ki aynı durumda sizlerdesiniz. Sizin de durumunuz aynıdır diye düşünüyorum. Bu Pınar Gültekin'i, bu 27 yaşındaki bu kızımızı öldüren ahlaksız, alçak cani, işte adı Cemal Metin Avcı. Tabii ki en ağır cezaya çarptırılacak. İnsanlık dışı çünkü işlediği bu cinayet. Hepiniz biliyorsunuz, ayrıntılarını bir kez daha anlatmaya gerek yok. Ama ne oluyor ben size söyleyeyim. Bir süre sonra arkadaşlar işte bir af yasaları onun içinden çıkıyor. Bak hapishaneden çıkıp kaç kişi geri döndü yine kadınları öldürdüler ya. Arkadaşlar niçin bunları siz hapishaneden çıkartıyorsunuz? Bak Avrupa'da, Avustralya'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde ben size anlatayım. Son olarak da o örnekleri vereyim size. Ya da kuzey ülkelerinde bu tür cinayetleri işleyenler var ya, hapse atılıyor. Cezayı alıyor. Cezası bitiyor değil mi? Toplumun içine çıkartmıyorlar. Çocuk tecavüzcüleri toplumun içine çıkartmıyorlar bunları. Çıkartmıyorlar. Bak daha önce yine cinayet işlemiş olan bir ahlaksız, şerefsiz, alçak bir adam AYM'ye başvuruyor ya. Hak ihlali oldum falan. Düşünebiliyor musunuz? Ne diyeyim ben, diyeceksiniz ki hukuk yolları böyle bir şey başvurur. Ne diyeyim başvurur. Ne diyeyim başvurur. Arkadaşlar bunları bir daha söylüyorum. Bak bu çocuk tecavüzcülerini. Düşün, Kur'an kurslarına çocukları emanet ediyorlar. Vakıflara emanet ediyorlar. Orada çocuklar tecavüze uğruyor. Ne oluyor? Bir takım cemaatler, tarikatlar sus pus kapatmaya çalışıyor. Tekrar söylüyorum bak, bunun ilericisi gericisi. Bunun CHP'lisi, AKP'lisi, MHP'lisi, HDP'lisi yok. İşte HDP'den bir takım milletvekilleri. O milletvekili adları işte ortada. Birisi karısına şiddet uyguluyor. Öbürüsü kalkmış başka bir kadına cinsel işte tacizde bulunmuş. Şuraya bakın ya. Şu rezalete bakın ya. Yani biz bunları bir de orada meclise gönderiyoruz. Diyoruz ki bu yasalara el kaldır, el indir. Ne diyeyim ben? Ne diyeyim ben?
Şimdi ben bir şeyler söyleyeceğim. Aslında bunun için benim asistanım yaşına yanımı keşke konuştursaydım. Kızcağız ağzına gelen her şeyi saysaydı. Gerçekten doğru söylüyor. Gerçekten doğru söylüyor. Cümle alem de biliyor işte, biliyorsunuz videolara da her şeylere de konu oldu. Çocukluğumdan beri bir türlü küfür etmeyi beceremedim. Ama yani ilk defa böyle var ya ağız dolusu küfür etmek istiyorum. Ama sizden rica edeyim ne olur. Lütfen benim, yani siz edin ve ben siz etmiş gibi olayım yahu. Olabildiğince hakaret edin ya. Ne kadar ayıp bak, bütün bunları istemem. Ne kadar ayıp bir şey. Ama lütfen, lütfen bu konunun altına ne olur üşenmeyin yazın. Üşenmeyin yazın. Bu mücadeleyi sürdürmek zorundayız. Düşünün, bir otomobilin arkasında bir sticker görmüştüm. Çok güzel bir cümle, diyor ki kadın insan oğludur, erkek insandır, erkeği kadın doğurur. Çok güzel bir laf. Çok güzel bir laftı. Ama o kadının çocuğu, o annenin doğurduğu erkek çocuk işte böyle bir cani olup çıkıyor. Annelerin de kabahati büyük.